Evet, şimdi de çalışma zamanında alınan hatanın türünü yakalarken exception dışında farklı bir türde yakalamayı inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Bakın burada elimizdeki bir sayıyı 0 değerine bölüyoruz. Haliyle hangi hata gelecek? Biliyoruz ki divide by zero hatası gelecektir. Eğer ki diyelim sen bilmiyorsun, bunu bir try catch'siz bir denersin. Hangi hatayı verdiğini görürsün. Daha sonra bilirsin ki divide by zero'yu veriyor. Artık oradan öğrendik. Şimdi exception yapılanması neydi? Bütün hataları kapsayan bir tür olduğundan dolayı hangi hatayı verirse versin, hangi hatayı verirse versin, biz exception'da ilgili hatayı yakalayabiliyor ve o şekilde arkadaşlar onunla ilgili hatayla ilgili bilgi edinebiliyorduk. Bir de ekstradan biz alınacak hatanın türüne uygun bir parametre de tanımlayabiliyoruz. O da şu şekilde. Örneğin exception değil, burada ne verecek arkadaşlar? Divide by zero verecek değil mi? O zaman ben geliyorum buraya divide by zero exception yazıyorum. Bakın arkadaşlar, divide by zero exception, exception'ın altındaki olan sınıflardan birisidir. Şimdi hatanın türünü iyice özelleştirmiş oldum değil mi? Yani ben burada divide by zero exception hatası alırsam bu yakalayacak. Yok eğer divide by zero exception hatası almazsam, dikkat, buradaki catch bloğu bu hatayı yakalamayacaktır arkadaşlar. Nedenini şimdi gelin yazarak izah edelim. Şimdi catch bloğu arkadaşlar, catch bloğu bir parametre tanımlanmazsa eğer tüm hataları karşılayabilen bir bloktur. Eğer ki parametre tanımlanır ve bu parametrenin türü exception'sa yine tüm hataları karşılayabilecektir. Zaten bunu biliyoruz. Eğer ki arkadaşlar parametre exception değil, özelleştirilmiş bir hataya indirgenmişse, yani burada olduğu gibi exception değil de divide by zero tanımlıysa, böyle bir durumda sadece ilgili türe ait hataları yakalayabilecek, yani bir başka deyişle karşılayabilecektir. Şimdi arkadaşlar bakın bu önemli. Şimdi biz exception dışında farklı bir tür ile hata yakalayabiliyoruz. Ama ve lakin bir tek o türde hata yakalayabiliyoruz. Şimdi gelin daha devam etmeden bir örneklendirmemizi yapalım. Uygulamayı çalıştırıyorum.
Bakın, görüldüğü üzere burada patlama meydana geldi. Divide by zero hatası verildi. Verildikten sonra catch bloğu divide by zero exception olduğundan dolayı ilgili hatayı yakalayıp gerekli manipülasyonu yapıp hataya dair message bilgisini de buraya yazmış oldu. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta biz bunu breakpoint'te de takip edersek göreceğiz. Peki hocam, catch bloğunda var olan hataya uygun olmayan bir hata fırlatırsa, şimdi illa her daim uygun olacak diye bir kaydı yok. Örneğin diyelim ki elimizdeki bir metinsel değeri integer'a parse edelim ve parse edilecek bir türde olmasın. Yani hatırlarsanız format exception veriyordu bu tarz hatalar. Şuraya da 2 diyelim. Bak şimdi divide by zero hatasını verebilecek o ihtimale sahip olan kod divide by zero hatasını vermeyecek. Ama buraya dikkat ederseniz burası ne verecek arkadaşlar? Burası kesinlikle bir format exception verecek. Ben bu kodu çalıştırırsam, şimdi dikkat. Bu kodu çalıştırdığımda bakalım catch bloğuna düşecek mi? Bakalım catch bloğuna düşecek mi? Şimdi bak, bu kodu çalıştırdığım anda gene patladı, gördünüz mü? Şu anda patladık. İlgili hatayı da alalım. Hatta bir breakpoint'i şöyle kaldırayım, daha rahat görelim. Arkadaşlar dikkat, bak, try catch yapısı içerisinde olduğumuz halde gene patladık. Gene bir exception'ı aldık. Niye patladık? Çünkü şundan dolayı. Şundan dolayı. Hatta bunu bir daha çalıştırıp notumu yazayım, daha doğru olur. Evet. Şimdi bak. Try catch bloğu. Şimdi şöyle diyelim. Bu senaryoda try catch bloğu kullanıldığı halde, değil mi arkadaşlar? Fiziksel olarak patlama meydana gelmiş ve uygulama sona ermiş bulunmaktadır. Neden? Şimdi bu sorunun cevabını vereceğiz. Arkadaşlar, catch bloğu eğer ki bir türe özgü ise, yani genel olmayan bir türe özgü ise, yani exception değilse, exception altındaki türlerden herhangi birine özgüyse, böyle bir durumda sadece o türden hataları yakalayabilen bir yapı haline gelmektedir. Şimdi bak, bu önemli. Dolayısıyla try catch bloğu hangi parametre tanımlandıysa o parametrenin yakalayabileceği türdeki hataları manipüle etmekte. Eğer ki parametrenin dışında farklı bir türde hata fırlatılırsa, değil mi? Eğer farklı bir türde hata fırlatılırsa burada olduğu gibi try catch bloğu arkadaşlar İlgili hatayı manipüle etmeyecek ve fiziksel olarak uygulamayı patlatıp sonlandıracaktır. Peki böyle bir durumda ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi durum ne? Eğer ki sen burada exception yazmıyorsan, yazdığın özel türün dışında bir patlama oldu mu onu karşılamayacağı için buradaki catch haliyle biz komple try catch bloğu patlamış olacak, uygulama sona erecek. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar bizim yapabileceğimiz çözüm şu. Çözüm olarak, hatta bunu bir kaydedeyim. Çözüm olarak arkadaşlar bu durumda birden fazla catch bloğu ile diğer türdeki parametreleri kontrol etmek olacaktır. Bu da bir sonraki videonun konusu olacak. Bir sonraki videoda birden fazla özelleştirilmiş parametrelerde birden fazla parametreyi nasıl tanımlayabiliyoruz bir try catch yapılanmasını, onu inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar diyelim ki divide by zero hatası fırlatıldıysa ilgili try'ın içerisinde divide by zero'ya ait olan catch tetiklenecektir. Yok eğer format exception tetiklendiyse, fırlatıldıysa o tetiklenecektir. Yani bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını bir sonraki videomuzda göreceğiz. Siz en azından buradaki davranışı gördünüz. Burada parametre tanımlamasında türü özelleştirebildiğimizi, alt seviyedeki türleri de tanımlama yapabildiğimizi ama ve lakin try catch yapılanmasının o türe ait, yani fırlatılan hatanın türüne ait bir catch parametresi yoksa gene hatayı fiziksel olarak gösterdiğine, yansıttığına şahit olmuş olduk. Şimdi son olarak vereceğim bilgi şudur ki arkadaşlar, dikkat ederseniz catch, bak dikkat ederseniz catch bloğu verilen parametrenin türüyle bağdaşmaktadır. Ne demek bu? Yani senin verdiğin parametrenin türü neyse o türe uygun hatalarda bir tek tetiklenmektedir. Bunu da görmüş olduk. Evet, bir sonraki dersimizde bu tarz bir durumda nasıl çözüm getirebiliyoruz, nasıl birden fazla catch bloğu kullanabiliyoruz, bunu inceliyor olacağız.